Goriller hakkında bilmediğiniz 5 şey.
Her bireyin parmak izi ve burun izi farklıdır. Tıpkı insanlar gibi her gorilin benzersiz bir parmak izi ve burun izi vardır. Özellikle burun deliklerinin şekli ve burun bölgesindeki kırışıklıklar bilim insanları tarafından kimlik tespiti için kullanılır. 2. Kendi dillerini geliştirirler. Goriller sadece doğal jest ve seslerle değil, insanlarla işaret diliyle de iletişim kurabilirler. Özellikle Koko isimli goril 1000'den fazla işareti öğrenmiş ve bazı kelimeleri kendi tarzında birleştirerek özgün ifadeler üretmiştir. 3. Yas tutarlar. Goriller ölen bir grup üyesinin cesedinin başında uzun süre vakit geçirir, sessizleşir ve bazen cesede dokunurlar. Bu davranış onların ölümün farkında olduklarını ve sosyal bağlarının derinliğini gösterir. 4. Bitkiyle kendilerini tedavi ederler. Bazı goriller mide problemlerine karşı belirli yaprakları çiğneyip tükürerek kullanır. Bu davranış ilkel bir bitkisel tedavi biçimi olarak kabul ediliyor. 5. İnşa ettikleri yuvalar her gün yenidir. Goriller her gece uyumak için yapraklardan ve dallardan yeni bir yuva yapar. Bu yuvalar yerde ya da ağaçta olabilir ve genellikle sadece bir gece kullanılır.
Videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.